Şu anda servise gidiyoruz arkadaşlar. Ee, Google'da bir baktım Jaguar'ın kendi servisi var mı diye. Yani var ama böyle bir saat mesafede falandı. Ee, o kadar da gitmek istemedim. Uzağa gitmek istemedim. Başka böyle Jaguar'la beraber B M W, Audi, işte galiba birkaç Mercedes falan gibi birkaç tane daha markaya bakan bir tane özel servis buldum. Yaklaşık otuz dakika mesafedendi bizim evden. Şu anda oraya gidiyoruz. Yani neredeyiz? Allentown. This is Allentown? This is Allentown, right? Allentown civarında bir yerdeyiz. Bakalım göreceğiz. Review'ları çok iyiydi yani.
No, it's Kutztown.
Kutztown.
Allentown is farther.
Okay, onlar için çok büyük bir e, önem arz ediyor. Yani problem çıkmaması lazım. Zaten yağ değişiminden başka bir şey gerektirmiyor bu araba. Ee, daha işte on bir bin milde, on altı on yedi bin kilometrede falan. Bakalım göreceğiz ne kadar tutacak. Rutin checkleri de yapacaklar tabii. Yani işte fren diskleri, filtreler falan onlara da bakacaklar. Belki onlardan değişmesi gereken olur. Ama egzoza mı bas? Hanım diyor ki egzoza bas. Turn left. But I think it's red.
Yeah.
Ah, almost. Turuncuda geçebilirdim ama geçmedim arkadaşlar. Ee, neden diye soracaksınız. Yanımda hanım var o yüzden. Yoksa normalde geçiyorum. Mesela Las Vegas'ta gittiği zaman sadece yağ değişimine dokuz yüz dolar mı ne almışlardı? In Las Vegas, just for the oil change they charged us nine hundred?
eight hundred.
eight hundred, right? It, it was just oil change, right?
Yes.
<laughs> İnşallah bu sefer böyle bir şey gelmeyecek başımıza.
But it was the um, the official dealer.
Official diyor. Yani Las Vegas Jaguar Land Rover'a götürmüştük.
But in that coast, everything is more expensive.
Aynen o tarafta batı yakasında her şey daha pahalı. Yani burada kasaba gibi bir yerdeyiz yani. O kadar çok tutmaması lazım. Bakalım göreceğiz. Size şöyle bir gösteririm etrafı. Servisin belki içine izin verirlerse. Ondan sonra da <laughs> hesap yaparız. yedi dakika bir anda bir dakikaya düştü. Şimdi
It's with this guy. We should record that?
Hi, how are you doing? So I had an appointment for tomorrow. In the morning I'm gonna drop off the car.
Okay. Sure, just uh, pull right up behind that Mercedes there. You could just walk in where that that uh, service canopy, and Sammy will take care of you.
Okay, thank you. All right, thank you.
Thanks.
Are you gonna say something?
Aa, geldik yani. <laughs> Geldik, ne diyeyim. Bakalım e, nasıl davranacaklar. Other than a couple of more issues information. So the right, uh, this rotary control, most of the time doesn't work. When something breaks. Hmm. nine nine six two bar. This looks very, very clean. Temiz. Burası showroom arkadaşlar. Too wide, but I still yeah,
Yeah, yeah. I think it's because uh, of the coilovers and the wire, and they they went with oversized tires on it.
Yeah, two fifty nine.
So, yeah.
It's close.
So this is where all the magic happens. <laughs> um, this is our parts area here and special tools and all that kind of good stuff. Yeah, we got a lot of organization to work on <laughs> yet, but uh, you know, it's uh, we don't keep a whole lot in stock because everything's pretty much readily available for us. So we get um, you know, three to four deliveries a day from our and stuff like that for parts. Um, and then we have
Temiz.
That's one thing, you know, Tom does not skimp on investing money for, you know, the proper tools and stuff and supplies and stuff that we need here in the shop. Um, he actually just ordered, uh, all the guys are getting rid of their toolboxes. Uh, those are unfortunate.
Arabayı teslim ettik. Ee, sağ olsunlar bize bir loaner car. Yani ne diyorlar? Getir götür falan. Eve geri dönmemiz için. Ee, ve tekrar geri gelmemiz için bu Tiguan'ı verdiler. İşte sigorta istediler, kredi kartı istediler. Bir de e, depoyu dolu getirmemizi istediler. Böyle bir ricaları oldu. Biz lastikleri bitirip ama depoyu doldurup geri getireceğiz. Bakalım nasıl tepkileri olacak. Birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, servisin sonucu, faturası belli oldu. Hazır mısınız? Şimdi gösteriyorum. Çok güzel bir sistemleri var. Önce o sistemi bir göstereyim size. Arabanıza baktıktan sonra karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Arabanıza bakıyorlar, işte gerekli işlemleri E, yapıyorlar ki bu bizim durumumuzda yağ değişimiydi. Yağ değişiminin haricinde eğer başka bir şey gerekiyorsa baktıkları onları gönderiyorlar. Siz buradan onaylıyorsunuz. E, onaylarsanız yapıyorlar. Eğer onaylamazsanız yapmıyorlar ve burada da işte son tutar görüyorsunuz. Şimdi bu tutar dün iki yüz seksen dolar falandı. İşte inspection'ımız vardı, muayenemiz vardı. E, muayeneden geçemedik. Onu hemen şimdi <laughs> neden olduğunu göstereceğim. Zaten daha önceden biliyorsunuz neden e, olacağını tahmin etmişsinizdir. otuz iki dolarmış. O zaten tax'le beraber, vergiyle beraber kırk dolar oluyor sanırım. E, service dual light, servis ışığı açıkmış. Heh, lastikler. Lastikler daha önce de Instagram'da söylemiştim size. Ön lastikler çok kötü durumdaydı. dokuz yıllık lastikti çünkü orijinal lastikleriyle geziyordu araba. Ama mileage'ı düşük diye şimdilik dokunmuyordum. E, fakat bayağı kötü durumdalarmış. Şurada nedenlerini yazıyor. Yani bildiğiniz tellere kadar eritmişiz lastikleri. Gerçi benim pek bir payım yok orada ama yani nispeten, kısmen. E, dolayısıyla ön lastiklerin değişmesi lazım. Başka türlü inspection'dan geçemiyor. beş bin mil işte oil change sekiz galiba, sekiz litre yanlış hatırlamıyorsam. Yağ değişti, yüz doksan dolar. İşte inspection'la beraber iki yüz elli mi? iki yüz seksen, iki yüz seksendi galiba. iki yüz seksen dolar civarı bir şeydi. Ben burada lastiklere onay verdim. Hemen şurada göstereyim. Heh, lastikler. altı yüz on iki dolar. Ondan sonra alignment. Bu herhalde rot balans olsa gerek. Ee, bu da yüz elli dolar. <laughs> Bu çok bence. E, lastikler normal. Mesela lastikleri tek başına almaya kalksanız, ben daha önceden bakmıştım. Bu Firestone'un işte Indy beş yüz lastiklerine dört yüz elli dolara falan, en minimum dört yüz elli dolara geliyordu ama o size gelecek de siz onları birine taktıracaksınız da takan da zaten lastik başına yirmi beş otuz dolardan daha aza takmaz kimse burada. Ee, yani kendi başınıza yapsanız beş yüz beş yüz elli dolara minimuma getirirdiniz ama servis buna altı yüz on iki dolar yazmış. Bence fair yani. Adil bir fiyat. Bu bence dediğim gibi yüksek. Bunların kendi rot balans işte Hunter makineleri var. Bunlara yüz elli dolar yazmışlar. Okey dedik. Ee, burada <laughs> resimler de var lastiklerin durumu hakkında. Bayağı hakikaten kötü durumdaymış ön lastikler. Arkalarda problem yoktu zaten. iki bin on sekizde değişmişti onlar. Ee, inspection'dan geçebilmesi için ve tabii ki kendi emniyetimiz için ön lastikleri değiştirdik. Alignment. Ha, bu sol kapının eşya gözü var ya, sol kapının cebi. Sol kapının cebinde böyle iki tane tırnak var. O tırnaklar kırılmış. Dolayısıyla sol kapı cebi sallanıyordu. Gevşekti yani. Onu mümkünse hani tamir edebilir misiniz değiştirmeden dedim. Amerika'da zaten biliyorsunuz işçilik acayip pahalı bir şey. Yani şu fiyat zannedersiniz ki komple o parçayı, sol kapı gözünü, cebini değiştirmek zannedersiniz. Halbuki değil. Bu diyor ki biz bunu yapmaya çalışırız diyor bu fiyata diyor ama olmazsa gene siz bu fiyatı ödersiniz diyor.
Ben tabii ki hayır dedim. Yani şansımı denedim sonuçta, hani ne kadar yazacaklar diye. seksen iki dolara biz bunu tamir etmeye çalışırız demişler. E, alt tarafı orada iki tane klip, clips var. E, onlar kırılmış. E, ayağı yani. Onu oraya bir şekilde yapıştırırız ya da düzgün bir şekilde biz kendi başımıza garajımızda hallederiz. O yüzden onu decline ettim. Bu, bu, bu. Bunlar sonradan gelenler. Ama inspection'la ve yağla beraber iki yüz seksen dolar falan da bu. Yani totalde arkadaşlar borcumuz bin yüz dört dolar.